E, güya hijyen olsun diye, temizlik olsun diye yapıyorlar. Fakat bunları imha etmeyince tekrar e, kullanılmaları pek bir mümkün görülüyor. Merhabalar, onlara para, parayla mı sattılar size?
Herhalde parayla aldım.
Kaça aldınız ablacığım?
Vallahi bilmiyorum beyim şey aldı.
Efendim?
yirmi beş bin lira. Tanesi yirmi beş bin lira.
Öyle mi? Tanesi yirmi beş bin lira.
yirmi beş bin lira efendim.
Peki sonra çıkartıp oraya atıyorsunuz ya.
Çıkartıp atılıyor.
Ya bir daha kullanılırsa?
Mümkündür. Kullanılması.
Efendim abla?
Ben götüreceğim, bir daha getireceğim. Akşama bir daha geleceğim.
İşte galoşlar burada satılıyor. Görüyorsunuz. Burada satılıyor. Burada torbaların içinde epey bir galoş var. Kaç para oğlum o?
yirmi beş.
yirmi beş bin lira mı?
Evet.
Anladım. Sonra ne oluyor bu galoşlar?
Ee, nasıl ne oluyor?
Bunların karşılığında mı satılıyor?
Evet.
S S K İstanbul Hastanesi makbuzu diyorsun.
Evet.
Peki dışarı atılıyor. Daha sonradan e, onları satma ihtimali olmaz mı?
Temizle. Hayır. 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 Olmaz.
Nasıl olmaz ya? Orada duruyor, yerde duruyor.
Olmaz. Biz onları süpürüp çöpe atıyoruz.
Efendim?
Biz süpürüp ne çöpe atıyoruz.
E kötü, kötü niyetli kişilerin eline geçemez mi?
Efendim?
Kötü niyetli kişilerin eline geçmiş olamaz mı?
Hayır, geçmez.
Öyle mi?
Evet.
Anladım. Arkadaş kendinden çok emin görünüyor. Herhalde burayı İsviçre zannediyor. Allah'tan biz Türkiye'de yaşadığımızı biliyoruz yani.
Galoşların bile parayla satıldığı Ok Meydanı S S K Hastanesi'nde hijyen de yoktu.
İşçilerimizin